Bugün sizlerle Minecraft'ta bot bot <laughs> bot tanıtımlarında hmm, <clears throat> End'e gideceğiz arkadaşlar. End portal modunu inceleyeceğiz. Yani on iki nokta bir için zaten artık herkes on iki nokta bir oynuyor diye duydum. Şansımıza e, ve on iki nokta bir hemen Türkçe çıktı. Böyle on iki nokta bir çok oynayınca hemen adamlar yaptı ve gördüğünüz gibi Türkçe. Böyle hemen bazılarını silmeliyiz. Çünkü benim yaptığım şeyler böyle hmm, nasıl desem, illa böyle şimdi girersek benimki çöküyor. Bu yüzden böyle ah Factories mod ile gördüğünüz gibi Factory hop Slayer mı? Bunu cidden daha yeni gördüm. Lan oğlum ya. Burada arada bir böyle mal gibi böyle takılıyor. Bu yüzden ben mecbur fov alıyorum. Evet arkadaşlar, siz, şimdi size end modunu göstereceğim. Burada Factories'in eşyaları var. Burada da yine Factories'in eşyaları var. Burada gördüğünüz gibi Ender gözü var. Evet, Ender gözü. Batarya. Tabi bunlar şey istiyor. Size feneri göstermek istiyorum arkadaşlar. Feni, feneri ben çok sevdim. Fener galiba bu. Teleporter. Bir dakika. Teleporter. Bir şey yapmayı deneyeceğim. Teleporter. Şarj et hemen. Şey yap. Evet. Mal gibi bir yerlere yardım bir şey yapıyor. Gördüğünüz gibi batarya. Bin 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 bin. Şu teleporter şeyini hemen şöyle bayağı uzağa koyalım ya. Tamam. Şuraya dur lan dur. Ben daha da uzağa koyacağım. Böyle geçeceğim. Şimdi videoyu durdurma şansım olsa videoyu durdurdum ama ne, nedense yok. Benimki Samsung olduğu için an çok sandım. Tamam, burası yeter. Bunu şuraya koyalım. Şimdi gaz sekiz devre devreye sokalım hemen. Games'in üç, hız iki ve Jabe başla. Hızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lag giriyor. Oh. Tamam Cebek. Sakin ol. Biraz sakin ol. Yeter.
Neyse biz bunu buraya koyalım ve dönelim. Jetpack hazır ol. Hmm, jetpack. Oyun çok feci kasıyor bu yüzden. Yeter. Bu sekizi kapat. Ha, Games Unit üç. O da kastırıyor. Tamamdır. Bunu buraya koy. Şarj et. Bir kez daha ve bir kez daha şarj et. <laughs> Bitti şarjımız. Ve gördüğünüz gibi tekrar o yere ışınlandık. Ee, böyle bir mod Factories'in böyle başka bir şeyler daha var. Hmm, daha daha çok şey var aslında. Sadece ben bunları gösteriyorum. Ve şimdi size asıl modumuzdan bahsedeceğiz. Hmm. Şey vardı bir tane lan. Heh. Alalım şunu. Şunu şuraya koyalım. Bu arada bir mod daha yükledim. Adı da More Armor diye. Linkini aşağıdan maalesef koyamayacağım. Çünkü link koymayı ben nereden bileyim? Nereden bileyim? Nereden bileyim? Nereden bileyim? Bim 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 bim. D S kaç bu? iki. Tamam. Bir de buradan hack jump şey koyarsak feci olur gaz tek. Hack jump. Nerede bu hack? Heh. Zıplayın. Evet zıplayın arkadaşlar. Woohoo! Uçuyorum. Uçuyorum. Ben bir yıkım tanrısıyım. Neyse. Şimdi size asıl modumuzdan bahsedelim. End mod. End. End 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 end. Hemen şöyle portalımızı yapalım. Evet yanlış yaptım. Uf, çok manyak zıplıyor lan. Lan yanlış yaptım. Koy şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya, şöyle. Şimdi şunları koy.
Ama tam bir kandırmacadır. Ay yeni oldu. Buralar boşluk olmamız gerekiyor diye biliyorum. Evet arkadaşlar. Ama tam bir kandırmaca olacak. <sighs> Kandırmacanın dibi olacak. Ben buna çok üzüldüm. Kandırmacadan başka bir şey değil çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz inanılmaz derecede kastı. Ama merak etmeyin, mecbur kasacak. Şimdi size göstereyim. Ender Dragon falan falan yok. Belki benden bende iki laktan dolayı öyledir. Ama aslında burası gördüğünüz gibi dünyamızın üstü. Ve asla ama asla şey yoktur. Oha. Uçuyorum. Oh. Ender Dragon da galiba bende yalan gibi gözüküyor. Aslında değil. Ender Dragon cidden var. Sanırım. Burada evet, gördüğünüz gibi Ender Dragon'un gölgesi. Ender Dragon ya çok yükseklerde uçuyor ya da benim oyunum lag'dan kafayı yedi. Şimdi Ender gözünü gösterdik. Evet, düş yere. Düştü. Gördüğünüz gibi böyle de şey gösteriyor. Böyle nasıl desem şey yapıyor. Tabii şurada end taşının üstünde olduğumuz için yapamıyoruz. Bu Ender Dragon şeysi de hep böyle kalıyor galiba. Ee, tam kandırmaca gibi bir şey aslında. Ee, bazılarında kandırmaca değil, ciddi ciddi oluyor. Şimdi size asıl şeyi göstereceğim. Enderman. Enderman hiçbir şey hiçbir yere kaçmayacak. Hemen gaztek. Kriteri kapat. Çöktü. Çöktü, Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Çökme. Evet arkadaşlar ve e, şunu unutmayın ki size bir şey hemen göstereceğim. Bunu çok hızlı göstereceğim ama çok inanılmaz derecede hızlı göstereceğim. Ama tabii bu kasma giderse.
Yap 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 çocuk çocuk çocuk. Hemen hemen. Al şunu. Fovu kapat. Şunu Survivor al. Al Diamond kılıcını. Lan ya şu Enderman'ler bir ışınlamadan dursa çok sevineceğim. Yeter lan, gittin. Gitmeyin. Ender incisi. Ender incisi. Evet çaktım. Lan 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 lan. Ah, gel buraya. Seni mal. Anlaşılandı. Aha da ben bittim. Aha bu kesin. Aha şurada bir şey var. Oydu. Ben Allah cezanı. Ya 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 gelin buraya. Yoksa kaçacağım. Lan gelin. Gelin. Gelin mallar. Hadi öldür. Geber. İşte bu. Öldürdüm. Gördüğünüz gibi Ender Pearl. Ender Pearl. Diyelim ki şu Al, eyvah. Sinirlendi bu Ender abi. Allah ceza. Ay, ah, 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 ah. Dersiniz. Böyle atabilirsiniz. Ama hiçbir yere gitmedi. Yerin dibine girdi. Ya durun ya. Onlar kendileri istedi. Sizi, siz kendisi, kendiniz istediniz. Madem öyle başlıyoruz. Allah cezanı versin. Seni kafana edeceğim. Siz kendiniz istediniz. Ben bu hack'i açarsam sizin işiniz bitti. Nerede bu şey? Ee, heh, instakill. Siz kendiniz istediniz abi. Ben bana karışmayacaktınız. Ya. Koş. Koş. Hadi yakalayacağım sizi. Sizi yakalayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi tek attım. Böyle Provasınızda. Gördüğünüz gibi ışınlandık arkadaşlar. Işınlandık. Işınlandık. Hmm, bugünlük benden bu kadar. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız izle, izleme, izleyin artık. Ee, iyi günler. İyi akşamlar. Maşallah. Adamsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Ee, eyvallah.